Arkadaşlar merhaba. Bugün aklınızdaki kişi sizin gördüğünüz nasıl biri, aslında nasıl biri açılımı yapacağız. E, öncekinde görsel seç yaptım ama sanırım deste seç daha iyi olacak gibime geldi. Bu arada önceki videodaki e, yorumlarınız için teşekkür ederim. Çünkü onun sayesinde izlenmem ve beğenim gerçekten arttı. Ve bu benim için çok iyi oldu. Onun için teşekkür ederim. Ayrıyeten yine konu başlıklarını yorumlara yazabilirsiniz ve görsel seç mi yoksa deste seç mi daha iyi oluyor, onu da yorumlara yazabilirsiniz. E zaten aldığınız bir bilginin karşılığında bu negatif de olsa pozitif de olsa bunun karşılığını vermezseniz, atıyorum yorum, beğeni ve abone olarak, e, bu size bir karma yaratır. Bu hayatın her alanında böyledir. O yüzden e, buna dikkat etmenizi istiyorum ve tabii ki de siz beğeni, yorum yaptıkça benim kanalım büyür ve ben buna devam ederim. Ama siz bir yorum yapmazsanız ben yavaş yavaş biterim ve sonrasında zaten YouTube'da bırakmak zorunda kalırım. Her neyse, e, iki tane destem var. Bir tanesi bu birinci deste, bu ikinci deste. Çok düşünmeden ilk çekildiğinizi seçerseniz daha güzel olur. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Şimdi bu desteği tamamen kenara alalım. Arkadaşlar size gösterdiği kişi hayatta kendi kendine mutlu olabilen, hiçbir eksik yanı olmayan ama bu kişi size gösterdiği kısımda mesela atıyorum melankolik taraflarını, ben üzülüyorum bak işte ben de üzülüyorum gibi taraf e, gibi e, size gösteriyor olabilir. Yani ya da siz bunu zaten görüyor olabilirsiniz. Bu kişi gerçekten zeki bir insan olduğunu gösteriyor. Kendini o şekil gösteriyor olabilir. Hayatta ne istersem alırım. Ben her zaman tamım. Ben her zaman istediklerimi elde ederim. Çok güzel ikili ilişkiler kurarım. Bu size sizin zaten gördükleriniz. Eğer hiç uymazsa bir de diğer desteği izlersiniz.
Sen benim aklımdasın diyor. Yani sizin bunu size belli etmiş olabilir. Sonra ben çok dost canlısı bir insanım. Ben çok samimi bir insanım. Ben e, ufak bir çocuk gibiyim bazen. Ama bazen yoruluyorum. Sonra ben eğlenceme düşkünüm. Bazen flört ederim. E, evet, sevgi dolu ikili ilişki, ikili ilişkiler kursam da ya da seninle böyle bir ilişki kursam da benim flörtöz bir tarafım var. Ama benim aklımda her zaman bir düşünce, bir fikir vardır. Çünkü ben akıllı bir insanım. Dediğim gibi ne istersem elde ederim. Ama beni ısrarla insanlar üzüyor diye bir ajitasyon yapıyor olabilir. Yani illa bunu gelip size açık açık söylemesine gerek yok. Genelde böyle bir ajitasyon yapan bir tarafı vardır. Yani bunu hareketleriyle, sözleriyle, gönderileriyle, paylaştığı şeylerle de anlayabilirsiniz. Gösterdiği ve e, kendi çizdiği imaj bu şekil. Yani genel anlamda şey gibi, hani o her şeyde mükemmel ama hayat ona kötü şeyler veriyor. Sanki öyle bir e, görüntüsü var dışarıdan. Ama bu kişi aslında nasıl bir kişi? Biraz kıskanç ve içinde düşünen, çok fazla e, sahip olduğu şeyleri düşünen, onlara sahip çıkmaya çalışan ve ciddi anlamda bir gelecek planı yapan bir kişi. Ve bu kişinin aklında aslında zaten e, olduğunu belli etmiş ama mesela şimdi şöyle söyleyeyim. E, inşallah anlatabilirim. E, sizi normalde şu şekil hissettiriyor olabilir. Siz böyle daha tutkusal taraflarınızı sevdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Sizin böyle anlık hareketleriniz, çekici hareketleriniz, kendi kendinize oluşunuz, tutkularınızla, arzularınızla hareket edişinize bayıldığını düşünüyor olabilirsiniz. E zaten öyle, yani yalan değil ama aslında o sizin duygusal, sezgisel taraflarınıza da hayran ama siz bunu bilmiyor olabilirsiniz. Bunu göstermiyor olabilir. Çünkü aslında böyle düşündüğü çıktı. Yani aslında sizin, siz onunla ilgili bir şeyleri kendi kendinize anlıyor, kendi kendinize seziyor olabilirsiniz ve o kişiyi bundan etkileniyor veya e, sizin o yönünüzü de düşünüyor. Yani o yönüyle de sizi aslında seviyor. Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki o beni sadece tutkusal anlamda öyle bir kadın olduğum için seviyor. Ama o diyor ki aslında, yani onun kafasında aslında sizin sakin tarafınızda ne kadar çok sevdiği var ve aslında Siz onun için çok tatlı bir meyvesiniz. Ama sizinle ilgili bir mesafe, yani aslında size karşı bir mesafe hissediyor olabilir. Size karşı bir ulaşılmazlık hissediyor olabilir ve o yüzden onun için ona daha tatlı geliyor olabilirsiniz. Aslında bu kişi göründüğü kadar tam değil, göründüğü kadar bu hayatta kendini tamamlayabilen bir kişi değil. Bu kişinin bilinçaltında eksiklikler var. Yani hani ruhsal bir eksikliği var. Yani ruhsal bir parçası eksik bu kişinin. Aslında en derinlerde belki kendisi bile bilmiyor. Ama o ruhsal anlamda bir bulanıklığın içinde. Çünkü onun derinlerinde bir bozukluk var. Yani bu bozukluk karakter bozukluğu değil. Ruhsal bir bozukluğu var aslında. Bunlar bize küçüklüğümüzden, annemizden, babamızdan, ailemizden, çok iletişim kurduğumuz, en çok iletişim kurduğumuz yakınlarımızdan, atalarımızdan bize geçer. Karma olarak geçebilir. Size etkili, onu etkileyebilir. Yani ruhsal anlamda onun aslında tam olmadığını ama dışarıya sanki her zaman her şeyi alan, her zaman mutlu bir imaj çiziyor olabilir ama bu kişinin ruhuna döndüğünüzde problemler var ve bu kişi aslında çok hırslı bir kişi. Bunu yansıtıyor mu bilmiyorum. Belki de yansıtıyordur. Ama bu kişi geç kalmaktan korkan bir kişi. Elde etmeyi, evet hani elde etmeyi seven bir kişi. Dedim ya her zaman ben elde ederim ve elde ettiğini gösteriyor olabilir ama her zaman her şeyi tabii ki de elde edemiyor. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Ben her şeyi yani şöyle söyleyeyim, elde etme isteği onda çok fazla var. Ve hayatta belki bir iki tane şey elde ettiyse ve bu onun çok istediği şeylerse, evet bu ben o özgüvene kavuşmuş olabilir. Yani bazılarımız öyledir. En ufak bir başarıyı çok büyük bir marifet sanabilir. Bu kişi de öyle bir tip olabilir. Bu kişinin idealleri var. Çok fazla gelecek planı var. Aslında size gösterdiği anlık yaşayan bir insan ama aslında geleceğe yatırım yapan ve geleceğini çok düşünen bir insan. Aslında kendine yol çizmeye çalışan bir insan. Aslında sandığınız kadar e, laubali, boş vermiş, umursamaz bir insan değil. Aslında daha ciddi bir insan.
Ama muhtemelen ona ruhundan gelen bir eksiklik var dedim ya. Oradan kaynaklı bir bozukluk onu etrafa böyle bir imaj çizmesi gerektiğini hissettirmiş olabilir. Hani şöyle zannediyor olabilir. Ben eğlendiğim kadar varım, ben kendimi gösterdiğim kadar varım, ben hayatı yaşadığım kadar varım. Beni düşünen yanıma gelir. Onun dışında aslında eksik olduğunu, ruhsal olarak eksik olduğunu düşünüyor. Belki bunu kendi bile farkında değil. Zaten yoruluyor. Hayatında bu kadar çok kendini kanıtlamaya çalıştığı için yoruluyor. Bu kişi baktığınızda belli ediyor mu bilmiyorum ama çok kıskanç bir insan aslında. Yani şu var, o benim. Benim o. Kimse alamaz. Benim sahip olduklarım benimdir. Bana aittir, bu kadar nokta diyen bir insan. Ama dışarıdan çok rahat gözüküyor olabilir. Bu arada dışarıdan üzüntüsünü de aslında bir şekilde bu kişi belli ediyor. Siz de belki anlıyorsunuz. Zaten bu videoyu açtığınızda da onu düşündünüz. Hani gerçekten bir problem mi var diye sorarak açtıysanız evet, gerçekten bir problem var. Ama bu problem çok derinlerde, yani çok bilinç altında, çok ruhsal bir problem. Ama bu kişinin en güzel yanı ruhuyla ilgili içinde sönmek bilmeyen bir ateş var. Yani heves, hevesli bir insan. Hevesleri bitmiyor. Her ne yaşarsa yaşasın idealleri var. İstediği kadar problemi olsun. Kendine bir yol çizmek konusunda çok kararlı. Yeri geliyor kendi içine dönüyor. Yani siz bunu, bu kişiyi daha böyle sosyal, çok gezen bir insan olarak görüyorsanız da bu kişi yalnızken düşüncelerinde boğulan bir kişi. Ve bu kişi dışarıdan güzel bir imaj da çiziyor. Sadece umursamaz bir imaj çizmiyor. Atıyorum hayvanlarla ilgili çok seviyor olabilir. Çocukları çok seviyor olabilir ya da bunlar değilse bile çok dost canlısı davranışlar sergiliyor olabilir. Hani zaten dışarıdan çizdiği imaj da kötü bir imaj değil. Ama en büyük fark dışarıda gözüktüğü kadar umursamaz değil. Bazı insanlar böyledir. E, dışarıda çok rahat olur ama aslında kafasında çok şey düşünür. Bazı insanlar dışarıda çok e, kendini ifade eder, çok şey anlatır ama anlattığı kadar da problemli değildir ve anlattığı kadar da aslında kafasına takmıyordur. Hani böyle o an anlatır, ay çok kötüyüm, ay çok iyiyim, ay böyleyim. Ve o an orada kendi bütün sıkıntısını, zehrini atar. Sonra kafası çok rahatlar. Bazı insanlar bunları yapmaz. Kendi içinde tutar.
Ve içinde çözmeye çalışır. Dışarıda eğlencesine bakar, belli etmez ve bunun onu güçlü yaptığını düşünür. Aslında bu insanı güçlü yapmaz. İnsanı e, şöyle söyleyeyim, insanı rahatlatan şey duygularını anlatmaktır. Ama her zaman da insanları zehrini, <laughs> zehrini mi artık? Sürekli derdini anlatırsan artık insanlar da bir aman be derler. O da başka bir konu tabii. Birinci deste böyleydi. Ee, ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer uyumlanamıyorsanız bir de diğer desteği denemeyi, diğer <laughs> desteği dinlemeyi deneyin. Teşekkür ederim ben dinlediğiniz için. İkinci desteği seçenler. Şimdi sizin açılımınıza başlıyorum. Aklınızdaki kişi kendini nasıl gösteriyor, dışarıdan nasıl gözüküyor, aslında nasıl bir kişi? Bu kişi kendini dışarıdan nasıl gösteriyor veya siz onu nasıl görüyorsunuz veya görünen nedir? Şimdi bir kere bu kişi dışarıdan kesinlikle duruşunu önemseyen bir insan olarak gözüküyor. Kesinlikle isteklerinin yapılmasını isteyen bir insan. Kesinlikle maddiyata önem veren bir insan. Kesinlikle tutkularına, arzularına önem veren bir insan. Bu insan kendi istekleri yerine gelsin istiyor. Egoları var. Kendi bir duruşu var. Duruşunu çok fazla önemsiyor. Bu kişi biraz dışarıdan savaşçı bir karakter olarak gözükebilir. Evet, dışarıdan bakıldığında onun birçok problemle uğraştığını görebilirsiniz. Ama onun problemler karşısında oluruna bırakacak bir rahatlıkta bir insan olduğunu da görebilirsiniz. Bu kişi aynı zamanda hayalperest de bir insan. Belki bunu belli ediyor. Yani belki değil, görüneni anlatıyoruz zaten. Hayalperest bir insan. Eğer öyle değilse çok seçenekleri olan bir insan. İkisinden biri. Bu kişi ahlaki değerlere önem veren bir insan. Dışarıdan bakıldığında ataerkil bir yapıda doğmuş büyümüş olabilir. Anneden babadan gelen gelenekçi bir insan olabilir. Bu kişi bazen önünü göremeyen, yaptığı şeyleri kendi bile anlamayan, değişik şeyler <laughs> yani ne yaptığı belli olmayan bir insan yani kısaca.
Onun dışında melankolik bir tarafı var. Bunu gösteriyordur yani bir şekilde siz anlamış olabilirsiniz. Bu kişinin melankolik tarafı var ama bu kişi dediğim gibi çok savaşçı. Yani bu konuda mesela bir konuda problem yaşadığı bir konuda kendini çok iyi savunur. Savaşır da. İstediği kadar karşısına insan gelsin, istediği kadar problemle karşılaşsın, savaşır, kendini savunur ve bu konuda biraz e, ne denir? Saldırgan bile olabilir. Hayal dünyası geniş bir insan. Sohbetlerinden anlayabilirsiniz ya da yaptığı eylemlerden artık. Bilmiyorum. Genel anlamda hayatı akışına bırakan, akışta kalmaya çalışan, akışta olan bir insan. Peki aslında nasıl bir insan? Aslında bu gösterdiği yanlarının dışında kendi bildiği ya da bilmediği aslında nasıl bir kişiliği var? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aslında gösterdiği kadar da bir yüksek bir konumda değil. Gösterdiği kadar güçlü, yani güçlü demeyeyim de gösterdiği kadar da burada krallar var, burada prensler var. Prensler yolun başındadır, krallar artık yolun sonu ve en güçlü kısmındadır. Bu kişi kendini kral zannediyor olsa da o hala küçük bir prens. Hala kendini istediği noktaya getirememiş ama getirdiğini zannediyor ya da getirmiş gibi gösteriyor olabilir. Bu kişinin daha geçmesi gereken çok yol var. Bu kişi gösterdiği kadar belli bir konuma ruhsal olarak gelmemiş. Ve bu kişi aslında e, ailesine çok önem veren bir kişi. Aslında gösterdiğiyle aynı. Hani aile geleneklerine önem veren bir kişi gibi gözüküyor. Gerçekten de öyle, aile kartı. Ve bu kişi e, yuvam olsun, benim de bir yuvam olsun, bir yuva kurayım. Bu tarz şeylere yakın bir insan. Zaten gelenekçi insanlar genelde öyle olur. Bu kişinin hayatında bir kadın figürü çok önemli. Bu kadın biraz daha hmm, huzurlu, kendi kendine mutlu, biraz entel, her yerde nasıl davranacağını bilen öyle bir kadın. Bu annesi olabilir, çevresindeyken değer verdiği bir kadın olabilir, sevdiği bir kadın olabilir. Ve bu kişinin aslında Bakın bu kişinin gösterdiği şey, krallar duygusal değildir. Hele ki değnek ve tılsım kralları. Eğer kupa kralı gelseydi tamam diyecektim ama değnek kralı, tılsım kralı geldiğinde değnek kralı dürtüleriyle hareket eder. Anlık hareket eder. Canı ne isterse onu yapar. Çok güçlüdür. Ee, bir kalkarsa yakar yıkar, öyle bir tip. Tılsım kralı maddiyata çok düşkün, çok güçlü. Ee, burnu düşse yerden almaz. Öyle bir tip. Gösterdiği tip bu ama aslında küçük bir çocuk o daha. Duygusal bir çocuk, bazen heyecanlı bir çocuk ama her şeyden önemlisi ki bu çok güzel bir şey. Çok duygusal. Aslında çok çok duygusal yani. Bir insan ne kadar <laughs> duygusal olabilirse o kadar duygusal aslında. İçinde duyguları dolup taşıyor ve bu kişi aslında evet e, zaten bunu gösteriyor olabilir. E, iletişimi kuvvetli. Gerçekten de öyle bir insan. Zaten bu saklanamaz herhalde. İletişimi kuvvetli ama aslında değil gibi bir şey herhalde olamaz. Hı, nasıl söyleyebilirim? Bu kişi aslında hala yolunu buluyor. Bulamamış demeyeyim de. Bir yolda gitmeye çalışıyor. Bir yol buldu veyahut da o yola gitmek için çabalıyor. Ve bu kişi aslında kendi duygusallığını çok gizliyor, biliyor musunuz? Çok hem de. Yani zaten belli oluyor. O kartlarla bu kartlara bakıldığında orada güçlü kartlar var, burada duygusal. Bu kişi kendi duygusal tarafını gizliyor. Kimse görmesin diyor. Bu kişinin çok romantik, çok duygusal tarafı var dediğim gibi. Bu kişi yani bu kişi böyle duygusal yaklaşımlarda bulunmak isteyen bir kişi aslında. Hani dedim ya, çok e, bazen sert, keskin bir insan ama aslında bu insan yumuşak yaklaşmayı çok istiyor. Tatlı sözlerle yaklaşmayı. Belki yapamıyor, belki yapmayı doğru bulmuyor. Ama aslında romantik bir, tatlış bir tarafı var. Bu kişi zamanında bir, yani bu düşünceye ve bu bilince şöyle girmiş olabilir. Zamanında bir kadın ona çok keskin davranmış olabilir ya da öyle bir kadın olmadıysa da annesinden gelen bir, annesinden, ailesinden gelen bir e, duygularını belli etmeme durumu. Yani bir karma olarak ona geçmiş olabilir. Dediğim gibi ya da hayatına girmiş bir kadın ona öyle canını yaktı ki bu kişi dedi ki ben artık duygularımı belli etmem, yani nasıl bir şey yaşadım ben dedi. Sonra bu kararı aldı.
Bu kişi aslında hayata, hayata karşı çok hevesli. İçin, içi içine sığmayan bir insan. Ve yeni bir başlangıç yapmaya çalışan bir insan. Bu kişinin hayatında kadınlar önemli, onu söyleyeyim. Bunu göstermiyor olabilir. Yani göz bakalım. Yani gösteriyor olabilir ya. Kadınları önemsediğini bilemedim onu tam. Her neyse ama önemsiyor. Gösteriyorsa da göstermiyorsa da hakikaten önemsiyor. İlla bu kadınlar hayatına girmiş kadınlar olmak zorunda değil. Herhangi bir anne figürü, bir akraba, bir yakın, bir abla olabilir. Onun dışında bu kişinin gösterdiği, dışarıdan gözüktüğü, siz diyorsunuzdur ki bu çok çıkarcı ya. Hep kendini düşünüyor, hep insanları kullanıyor diyorsunuz. Ve bu kişi hiçbir şey yapmıyor, hep ona yapılsın isten istiyor. İnsanların hayatını yıkıyor, duygularını yıkıyor. Bu kişi öyle bir insan. Yani bu kişi çok değişik bir insan bu arada. Çünkü içinde bu kadar masum olup da dışarıya bu kadar acımasız olabilen bir insan. İlginç. Yani bakar mısınız, aslında yaptığı şeylerden sonra kendisi bile bazen üzülüyor. Bakıyor böyle ki ne yaptım diye. Hani ben ne yapmışım ya diyor, bakıyor. Sonra kendisi de üzülüyor. Ya da karma olarak bunu yaşıyor. Kendisi de aynı hayal kırıklığına uğratılıyor başkaları tarafından. Mesela arkadaşlar ona diyor ki sen niye bu kadar acımasız davranıyorsun, davrandın? Sonra aslında bu onu üzülüyor belli etmese de. Ve istiyor ki gönlünü alayım ama şöyle diyor. Bir hediye alayım. Hani somut olarak, soyut olarak değil, somut olarak hani bir şey satın alırım, onun gönlünü alırım. Hayatında kırdığı herhangi bir insan. Genelde ilişkiler anlamında. Bu kişi de aslında böyle bir insan. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda belirtin. E, dediğim gibi görsel seçimi yapayım, deste seçimi. Bununla ilgili yorumlarınızı yazın. Enerjime dahil olmak için zaten mutlaka yorum yazın. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.